Hepinize selam dostlar. Muhteşem İkili kanalına hoş geldiniz. Bugün FC'de maç atacağız arkadaşlar. Kankamla.
Volta.
UEFA Şampiyonlar Ligi final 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 final.
Hayır Volta ya. Ya Volta atar.
Kanka ne voltası kanka? Videoda volta mı? Tamam volta.
Volta özel kural.
Özel kurallar.
Kurarsız.
İlk mücadele olsun.
Video. Tamam. Fener'i seçtim.
Ay. Ben ikinci oyuncuydum değil mi?
Birinci oyunda oynama yarışımız. Arkadaşlar bu arada ben Beşiktaşlıyım bilmeyenler için.
Ben de Galatasaraylıyım. Stadyum bizimki olsun yine.
Bu.
Kanka bir dakika dur.
Hayır rastgele seçtik.
Kanka haydi şey.
Buz diyarı.
Kanka dur bir dakika, şeye bakacağız. Tamam kanka bir dakika dur kanka dur dur dur.
Aa, basket sahası basket.
Normalde bu bizimkiydi ama biz şey yapalım.
Bu. Özel stadımız.
Şey çok güzel oluyordu. Yani tamam onu kullan.
Bu arada şeyde.
Oha. Kanka gerçek maç gibi. Ama kanka bu da gerçek maç gibi.
Bu arada şey. Bu arada şey.
Bunda dışarıya çıkma şey yok. Bu o yüzden güzel Z5. Ya Z5 olsun ya da Barcelona.
Bu. Bu arada arkadaşlar 50 like'da yüzümüzü göstereceğiz.
Ay. 50 abonede.
Like.
Like olmuyor, abone de oluyor.
He, abone de yüzümüzü göstereceğiz. Geç bunlara.
Evet, bunda hem dışarıya çıkmaz hem de normal.
Abi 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 abi. Basla.
<coughs> Arkadaşlar maça başladık, ben Galatasaray'ım.
Ben Beşiktaş. Bu arada sizden gelen paralarla kesinlikle eFootball 2025 almayacağız.
Hadi at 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 at. Zaten almayacağız ki. Kanka manyak mısın?
Doğru.
Kanka zaten şu dememe gerek yok. Ben niye böyle konuşuyorum ki? Biz niye? Kanka biz zaten oyun almayacağız ki. Biz bununla şey yapacağız, yatırım yapacağız. Yani yatırım derken daha iyi kameralar alacağız. Kanka harbiden daha iyi kameralar alacağız ya.
He.
Kanka çünkü bu kameralarla en az bir yere kadar gidebiliriz. Daha iyi kameralar aldıktan sonra daha güzel videolarla yükseleceğiz ve size daha iyi videolar sunmaya çalışacağız.
O doğru. Gezor. Gezor.
Yani arkadaşlar size daha güzel videolar şey yapmaya başlayacağız. Çekmeye. Arkadaşlar Yunus bu arada böyle yok sizden gelen paralar falan.
Dur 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 dur.
Zaten normalde de böyle yok şey yapalım diye ama gerçekten yapmıyor. Çünkü yani cesaret etmiyor.
Ben insaflı biriyim.
Yani biz birlikte böyle şakalaşıyoruz. Zaten öyle bir şey.
Bu arada 10.000 like, bu arada 10.000 abone olursak şöyle diyeyim, PlayStation Portal gibi şeyler hediye edebiliriz.
Wow kanka. 10.000 aboneye sen PlayStation'da oyun al da onu düşünürsün.
Hayır. Takipçilerimizi düşünmüyor musun? Çok ayıp.
Kanka düşün.
Çok ayıp.
Kanka
Çok ayıp.
Abu.
Düşünüyorum da takipçilerimizi.
<laughs>
Arkadaşlar buralarda bir şey dönmüyor kesin.
Kesinlikle arkadaşıma vurmuyorum. Yani ben niye arkadaşıma vurayım ya?
Ya evet arkadaşlar çok insaflıydı daha demin öyle diyordu.
Bir şey diyeyim sen niye? Aa, bir kişi kaldı.
Ben niye bir kişiyim?
Oyun modu öyle. Gerizekalı mücadele.
Aa, ben 3 gol attığım için.
Yani bu modda gol atmamak gerekiyormuş.
Gol atmayalım da sen kazan. Kanka ama sen şu an çok güçlüsün. Çok güçlüsün. Abartı güçlüsün. <laughs>
Oo, gole bak.
Kanka şey alacağız. Kanka zaten 100.000 abonede bile birkaç yani bir yani iyi dolar alıyoruz ama yani iyi dolar derken o kadar fazla değil de. PlayStation Portal zor alırız kanka. PlayStation Portal falan. O da 100.000 abonede kanka.
Bu arada plaket gelir inşallah 100.000 abone olursak. Ama ben de 100 abone olanlara da plaket verilmesi gerek.
Arkadaşlar 50 aboneye geldiğinde yüzümüzü göstereceğiz ve canlı yayın açacağız.
Canlı yayın ama dışarıda açacağız.
Evet kanka, evde de açabiliriz bazenlere.
İlk canlı yayınımızı dışarıda Aha.
Açarız. Büyük ihtimalle. Arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık kalitesi kötü olabilir. Çok özür dileriz ama.
Evet, şu anda pek paramız olmadığı için telefondan çekiyoruz.
Evet.
Yani paramız var ama kamera almıyoruz.
Ama yani
Yani sizin sayenizde daha çok gelişeceğiz.
evet arkadaşlar. O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ya da biz senin ben.
Arkadaşlar. Yani bir şey diyeceğiz. Yani para gelince yani yükseleceğiz ya. Yükselince de paralarla daha güzel kameralar alacağız arkadaşlar. Daha güzel kameralarla da daha iyi videolar çekeceğiz. Daha çok gelişeceğiz ve size daha iyi videolar sunmaya çalışacağız.
2'ye 1 atacağız. Atıyoruz.
Yani o yüzden
He?
arkadaşlar sizden gelen bu şeyler çok önemli.
Atama, atama, atama.
Ben Muslera'yla atacağım. Niye Muslera'yla attıysam? İlk yarı bitti. Mahallede biz.
Biz mahallede böyle maç mı yapıyoruz lan? Ha, bu arada mahalle maçları da gelebilir 50 aboneden sonra ama. Belki de 50 aboneden de yüzümüzü gösteririz.
Kanka hayır, 50 abonede yüzümüzü gösteririz ama 50 aboneden önce maç da olmaz yüzümüzü göstermezsek.
Hatta düşürüyorum lan.
Şey 15 abonede yüzümüzü gösteriyor.
Evet, çünkü normal maç videoları da çekeceğiz. 15 abonede ama 15 abonede tam göremeyebilirsiniz. Hızlı koşacağız falan. Tam böyle görünürlük şeyinde 50 abonede. Bekliyoruz abonelerinizi.
Hani oha ne yaptı lan adamlar?
Her geçen gün arkadaşlar, her geçen gün size daha iyi videolar çekmeye çalışacağız.
Anan anan. Ben kazandım.
Hayır.
Hayır 4-3 yenemezsin.
Hayır ya. Yanlışlıkla yaptım. Tamam 5-3 lan. 5-3 5-3 5-3.
Hı hı. Kaleyi boş bırakmayacaksın.
Yani arkadaşlar her geçen gün daha iyi videolar atmaya çalışacağız. Da mahalle maçı gelemeyebilir Yunus. Kameralarımız bu arada harbiden büyük olmadığı için de.
Herkes telefondan çeker.
De hayır, farklı bir açıdan koyarız ama yani çekemeyebiliriz. Ya çekeriz yani. Evet çekeriz ama tam olmayabilir. Yani biraz, yani bir kaleden çıkıp diğer kaleden çekemeyebiliriz. Ama daha iyi kameralar alınca daha büyük görünümle rahatça çekebiliriz. Çünkü sığmayabilir arkadaşlar. Yani desteklerinizi bekliyoruz. Kanka bir de çok geliştiğimizde çok paramız olursa şey yaparız. Böyle ödüllü parkurlar filan.
Bu arada aydan son çıkan kazanır gelir mi?
Gelir. Hatta yarın gelsin.
Evet yarın geliyor.
Yarın ama gelemeyebilir, ayarlayamayabiliriz de.
Ama yarın arkadaşlar. Ama yarın
Ama eğer ki
tutarsan.
arkadaşlar kanka gelecek kişiler çıkmazsa bile biz ikimiz bir şeyler yapmaya çalışırız arkadaşlar.
Helal lan. Evet mahalleden bir şey bizden ayarlı.
Yani daireden son çıkma değil de farklı bir şeyler falan yapmaya çalışırız arkadaşlar. Yani desteklerinizi bekliyoruz. Evet artık maçla alakalı konuşalım. Yani
Arkadaşlar ben 5 öndeyim.
ilk de ben önde götürüyordum ilk yarıyı.
Tutarsınız tutarsınız tutarsınız.
İkinci yarıyı Yunus önde götürdü.
Rabbit. Rabbit ben niye seni bıraktım oğlum?
He.
Bir dakika.
Anne bekle bir. Altı olan kazansın.
Hayır kanka, zaten 11 saniye var. Kanka çok iyi değiliz ya.
Bay bay.
Arkadaşlar abartı büyük insanlar değiliz ama yani biz kararlıyız.
İlk videomuz burada sona eriyor.
Yani çok abone gelirse sizin için bir sürü şeyler yapacağız arkadaşlar. Yani bir sürü videolar çekeceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.